Com, Bursa Karadeniz F M nokta com.
Baylar bayanlar, merhabalar, sevgiler, saygılar. Çalışkan Kurye katkılarıyla Mesutcan Show'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün de yine gündeme bakacağız. Neler olmuş, neler bitmiş. Çalışkan Kurye katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Etiketi görenler gözlerine inanamadı. otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı yok artık dedirtti. Sosyal medyada bir markette çekilen görüntü gündem oldu. otuz ikili tuvalet kağıdının iki yüz elli liradan satılması yok artık dedirtti. Ulan benim üç öğünüm o kadar etmiyor ya. Ki gel gelelim o öğünün sonrası için bu kadar para vereyim. Enflasyonun yüzde seksenin üzerine çıkmasıyla fiyatlar alıp başını gitti. Gıdadan temizliğe kadar birçok ürün cep yakıyor. Vatandaşın alım gücü iyiden iyiye düşerken sosyal medyada bir marketten paylaşılan görüntü gündem oldu. Tuvalet kağıdı fiyatlarının yazılı olduğu etiketi, e, etiket gelinen noktayı özetledi. E, etikette otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatını görenlerin ağzını açık bırakmış, ünlü bir markaya ait tuvalet kağıdının iki yüz elli liradan satılması yok artık dedirtmiş. Oh, no, no, no. <laughs> Birisi habere şey yazmış, taş yok mu taş? <laughs> Abi hani ilerliyorduk milattan önce falan filan. Hani ilerliyorduk. Eskiden tuvalet kağıdım vardı. Ee, bir de bir şeyler çıkartmak için bir şeyler yememiz lazım. Mide boş zaten, sorun olmaz yazmış biri. İnsanımız artık şikayeti bırakıp işin ciddiyetini anlamalı. Bu süreç biraz yıpratıcı olacak. Psikolojimizi ona göre hazır, e, ayarlayıp hazırlıklı olmalıyız demiş birisi de. İşin ciddiyetini anlamak değil ki mevzu bahis. Bunu kaldırabilmek. Anlamak ayrı bir şey. Bununla alakalı bir şeyler yapabilme becerisi ayrı bir zekanın ürünü. Kadının misafirlerine makarna yapış şekli olay yarattı. Tepkiler çığ gibi. <clears throat> Çok da umurumuzdaydı. Bir sosyal medya yayıncısı kadın tarafından paylaşılan video infial yarattı. Misafirlerine lavabo içerisinde makarna hazırlayan kadın eleştiri yağmuruna tutulmuş. Sosyal medyada paylaşılan yemek videolarına bir yenisi daha eklendi. Ancak bu seferki yemek hazırlanışı nedeniyle olay yarattı. Paylaştığı video ortalığı karıştırdı. Özellikle ağırlanacak misafirler için evde yapılan hazırlıkların paylaşılması trend haline geldi. Ee, hazırlanan yemeklerin, kurulan sofraların özenle paylaşıldığı sosyal medya bu içeriklerle dolup taşıyor. İşte e, benimki daha büyük yarışı. O yüzdendir zaten o misafir için ayrılan çatal bıçak setleri, bardaklar, çanaklar, işte misafir odası, misafiri çok fazla umursadığından değil, bizde neler var diyebilmek için. Son olarak misafirleri için evinde hazırladığı yemeği videoya çekip paylaşan yayıncı ortalığı karıştırdı. Söz konusu görüntülerde misafirleri için ikram edeceği soslu makarnayı karıştırmak için herhangi bir yemek kapıyı, kabı yerine lavaboyu tercih eden şahıs eleştirilere neden oldu. Haşlanmış makarnayı lavaboya döktükten sonra çeşitli peynir ve baharatları üzerine serpen kadın e, tüm ürünleri lavaboda karıştırıp sonra fırına vermiş.
<laughs> Bugün de midemiz bulandıysa devam ediyorum. Robot süpürge evinde tuvalete giren kadını çıplak şekilde kayda aldı. <laughs> Dünyaca ünlü bir teknoloji firmasına ait robot süpürge evinde tuvalete giren kadının görüntülerini kaydetti. Görüntülerin Facebook'ta yayınlanmasının ardından teknoloji camiası ayağa kalktı. Şirket yazılım firması ile olan sözleşmesini iptal etmiş. Dünyaca ünlü teknoloji firmasına ait robotun bir kadını evinde gizli bir şekilde görüntülemesi infiale neden oldu. İddialara göre bu robotun, bu haber yazarı bu arada infial kelimesini yeni öğrendi herhalde. Birkaç haberde daha göreceğiz gibi duruyor. İnfiale neden oldu. İddialara göre robotun yeni çıkan seriden alan, e, serisinden alan kadın temizlik robotunun tuvalette durduğu sırada tuvalete girerek bir süre ihtiyacını gidermiş. Kadının tuvalette olduğu sırada kayıtta olan robot süpürge kadını çıplak bir şekilde ihtiyacını giderdiği anları kayda aldı. Ya yazacağınız habere... <sighs> Sonrasında bu görüntüler Facebook'ta paylaşıldı. Görüntülerin yayılmasının ardından firmaya büyük tepki geldi. E, şirkete yönelik tepkilerin büyümesinin ardından konuyla ilgili bir açıklama geldi. Teknoloji firması sorunun robotun yazılımından kaynaklandığını ve yazılımcı firmayla sözleşmelerinin iptal edildiğini duyurmuşlar. E bu tabii ki de yani yazılıma yapılan bir müdahale. <laughs> Yani robotun keyfine keder bir şey değil. Ya Facebook'ta paylaşılması enteresan geldi bana. Ya tabii ki de hacklenmiştir. Bu zamana kadar çok fazla haberini gördük. Kullandığımız webcamlerin de hacklenmesi, insanların görüntülerinin kendilerinin farkında olmadan kayıt altına alınması vesaire. E, gel gelelim e, bu robot süpürgeler de Wi-Fi üzerinden kontrol edilen şeyler. Yani Wi-Fi ile Wi-Fi sistemiyle beraber robotu tanıtıyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar biliyorsunuz, ne kadar vakıfsınız, kaçınızda var. Bende var bir tane robot süpürge ama uzun zamandır da kullanmıyorum. Bu e, kablosunu köpeğim kemirmişti. Öylece duruyor. Şöyle ki neden kamerası var diye soracak olanlar vardır aranızda. Evi taramak için kullanılıyor bunların ta- e, kameraları arkadaşlar. Yani duvarlar şuralarda, işte şurada şu mobilya var, burada bu var diye tarayıp evin bir kendisi için haritasını çıkarıp ona göre işte git salonu süpür diyorsun, salonu seçiyorsun uygulamadan, gidiyor salonu süpürüyor gibi. Kamerası bu yüzden var. <laughs> Yoksa yani can, dur bakalım belki süpürgeden canlı yayın açmak isterler deyip web kamerası koymuşlar gibi bir şey yok. Ama bunun böyle bir kamera olduğunu bilmiyordum. Ben daha kızılötesi bir kamera olduğunu düşünüyordum. Ama bayağı görüntüsünü çekmiş. Gerçi belki benimki öyledir. Bu robot başka bir robottur. Hoş, muhakkak başka bir robottur. Çünkü benimkinde öyle kayıt alabilecek bir zeka olduğunu düşünmüyorum. Başka bir robottur bu. Üzücü tabii ki de. Teknolojiye olan güvenin ya çok sarsar mı? İnsanların çok da umurunda olmaz. Eğri oturup doğru konuşalım. Ama olmasaymış güzel olur. Bu tabii ki de yazılımıyla alakalı bir şey. Yazılım e, korsanların yaptığı bir şey. Robotun kişisel zevki değil yani. Bir şey yazmış, olacağı buydu. Başında akıllı olan her teknoloji ses ve görüntü toplamak amaçlı mutlaka kullanılacaktır. Robot süpürgeyi kullanmak için telefona bir de uygulamayı indirtiyorlar. Ondan sonra evler ne B B G evi oluyor.
<laughs> Yani çok da öyle değil de bir yandan da evet, yani ses ve görüntü toplama amaçlı mutlaka kullanılır. Hangi firma onu da yazsanız gariban biriyle ilgili olumsuz bir haber olsa bütün sülalesi sosyal medyada tanırdı. Ne anlatıyorsun abi ya? <laughs> E şu haberlere yapılan bu alakasız yorumlar beni benden alıyor. E Müge Anlı'dan bahsediyor. Zuhal Topal falan. Ya ne yapıyorsun dayı? Çok kısa bir ara vereceğiz sevgili dinleyenler. Aradan döndüğümüzün akabinde çalışkan kurye katkılarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir yere kaybolmayınız.
Bu fırsat kaçmaz. Bölgenizin en çok dinlenilen radyosu Bursa Karadeniz F M'de sizin de reklamınız olsun. iki yüz yirmi dört seksen dört seksen beş, iki yüz yirmi dört seksen dört seksen beş. Reklam kazançtır.
Didem Soydan'dan kilodunu da çıkar tam olsun diyen takipçisine yanıt. Bakarız tatlım, takipte kal. <laughs> Ya bu arada şöyle bir şey var. Didem Soydan hakikaten güzel laf sokuyor. Ben seviyorum da. Şöyle bir durum var. Didem Soydan sadece bu pozları vermiyor ha. Şu anda herkes bu pozları veriyor. Hani şey diye düşünmeyin. İşte Didem Soydan da artık nasıl fotoğraflar çekiyorsa, ne yapıyorsa insanlar böyle tip. Hayır, hayır. Herkes çekiyor şu fotoğrafları artık. Herkesin Instagram'ında var. Herkesin. Efendime söyleyeyim, süpermarkette kasiyerlik yapan Ayşe'nin de var. E, modellik yapan Didem Soydan'ın da var. İşte e, A V M'de çalışan hanımefendinin de var. E, avukat hanımefendinin de var. Doktor hanımefendinin de. Herkesin var. Üç aşağı beş yukarı. Üç aşağı beş yukarı. Hep var bu fotoğraflar. Sadece Didem Soydan'ın bu laf sokmaları, geri cevapları, e bir de Didem Soydan göz önünde olan birisi olduğu için böyle göze batıyor gibi görünüyor. Yanlış anlamayın ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Kilodunu da çıkar tam olsun. Paylaşımlarıyla sık sık adından söz ettiren Didem Soydan sosyal medya hesabından bir çekim esnasında eteğini kaldırarak poz verdiği anları paylaştı. Bu arada eteğini kaldırmak da öyle he he falan, hani kaldırıp böyle deli Ayten gibi gezmek değil. Hani hafiften yukarı doğru çekiyor. Yani seksi poz vesaire vesaire. Öyle bir çekimden bahsediyoruz. Şimdi şarkı esnasında videoyu izleme fırsatım oldu. Bir takipçisinin kilodunu da çıkar tam olsun yorumuna sessiz kalamayan Soydan, bakarız tatlım be, keyif kahyası bizim, sen takipte kal yanıtını vermiş. <laughs> İsabet olmuş. Adamına göre muamele. Elçin Sangu Cumhurbaşkanlığı seçiminde desteklediği adayı açıkladı. Cüneyt Özdemir'in Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili paylaşımına tepki gösteren oyuncu Elçin Sangu, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini açıklamış. Habertürk yazarı Nihal Bengisu Karaca'nın geçtiğimiz günlerde Altılı Masa'nın adayını destekleyeceğini açıklaması sosyal medyada gündem oldu. Karaca'ya gönderme yapan Cüneyt Özdemir de Twitter hesabından bir paylaşım yaparak Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu an en büyük destekçisi Nihal Bengisu Karaca. Evet, fıkra bu kadar demiş. Özdemir'in paylaşımına oyuncu Elçin Sangu'dan yorum gecikmedi. Şimdilerde Engin Altan Düzyatan'la Çöp Adam dizisinin başrolünü paylaşan Elçin Sangu, Özdemir'in paylaşımına yo biz de gayet destekliyoruz. Küçümsemeye çalışmak da yeni moda oldu herhalde. Oysa bu tarz söylemlerin ne kadar kritik olduğunu siz daha iyi bilirsiniz cevabını vermiş. Bence yerinde bir cevap olmuş.
Yani siyasetle alakalı, siyasetin mizahı yapılır. Hatta güzel yapılır. Ama bırakın e, işi mizah olan adamlar yapsın. Ya burada bir zaten kinaye var. Hani evet fıkra bu kadar vesaire ama olmaması lazım. Ya burada işte olay işte Elçin Sangu'nun desteklediğiymiş de Nihal Bengisu Karaca kim olduğunu bilmiyorum bile Nihal Hanım'ın. Cüneyt Özdemir'i az biraz biliyorum. Elçin Sangu'yu e, dizilerden vesaire oyuncu olduğunu biliyorum. Fakat Cüneyt Özdemir'in ben bildiğim kadarıyla böyle bir yorum yapması, bak infi, infial kelimesi işte burada güzel bir yer bulur bu haberde. Böyle bir cümleye gerek yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, şu an en büyük destekçisi Nihal Bengisu Karaca. Evet, fıkra bu kadar. <laughs> Hani ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen bir insan da değilim ha. Ama şimdi böyle göz önündeki insanların bu şekilde infial yaratacak e, şeyler söylemesi, hele ki bu kadar böyle ortalığın kızıştığı dönemlerde gerek yok abi. Ki Elçin Sangu da bunu söylemiş. Oysa bu tarz söylemlerin ne kadar kritik olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. İyi de söylemiş. Sangu'nun paylaşımının ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önceki sözleri gündem oldu. Sanatçıların siyasi duruşları olmaması gerektiğini söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu, yalakadan sanatçı olmaz demişti. Bu da bir tık saçma geldi bana. Sanatçının siyasi duruşu, siyasi... Ha burada belki şey de demiş olabilir Kemal Kılıçdaroğlu. Sanatçıların siyasi duruşu olmasın. Bu şu demek. Ee, çıkıp böyle mitinglerde partiler için boy göstermesin. Siyasi duruş bu demek. Siyasi görüş başka bir şey. Siyasi inşallah böyledir. O dünkü e, neydi amcanın adı? Kavaklı. İşte evlilerin birbirine internet üzerinden e, çıplak fotoğraf göndermesi günah mıdır muhabbeti hatırlıyorsun. İnşallah oradaki gibi yanılmıyorumdur. Bunu söylerken yani siyasi duruşları olmaması gerektiğini söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu yalakadan sanatçı olmaz demiş vakti zamanında. Siyasi duruştan kasıt da çok yüksek ihtimal odur. Hani böyle mitinglerde boy göstermeler, işte sağda solda desteklediğini söylemeler, e, sürekli sürekli hani reklamını yapmak daha doğrusu. Siyasi görüşü olmasın demeye çalışmamıştır diye tahmin ediyorum. Ki evet, ben de katılıyorum buna. Sanatçıların siyasi duruşlarının olmaması gerekiyor. Çünkü her zaman söylediğim gibi sanatçılar, e, hele ki toplum tarafından e, hakikaten sevilen sanatçılar, e, toplumu çok güzel kontrol edebilme yetisine ister istemez sahip oluyorlar. İnsanlar e, o insanı takip edebiliyorlar. Bunu yapmaya da çok da bir hak olmadığını düşünüyorum. Herkesin kendi fikriyle hareket etmesi gereken bir konu siyaset. Afrikalı kadın İstanbul'da metrobüsü birbirine kattı. Yan koltuğunun boş olma nedenini duyanlar sinirleniyor. İstanbul'da metrobüste ilginç anlar yaşandı. Rahatsız edildiği öne sürülen Afrikalı bir kadın yan koltuğuna hiç kimseyi oturtmadı.
Yan koltuğun boş kalma nedenini öğrenen diğer yolcularsa duruma isyan etti. İstanbul'da Beylikdüzü'ne doğru sefer yapan bir metrobüste yaşananlar sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Afrika uyruklu bir kadın metrobüste rahatsız edildiğini ileri sürerek yanındaki boş koltuğa kimseyi oturtmadı. Metrobüste birçok yolcu ayakta giderken Afrika uyruklu kadının bazı yolcularla tartışma yaşadığı görüldü. Olayın sosyal medyada yayılmasının ardından kadına tepki gösteren kullanıcılar kimsenin böyle bir hakkı olmadığını savundu. Konuyla ilgili yapılan yorumlardan bazıları şu şekilde. Halk otobüsünde hak talep etmek başlık, e, başlı başına saçmalık. Bir insanın temasından rahatsız oluyorsan ya uzaklaşırsın ya otobüsten inersin. Temasından rahatsız oluyorsan derken tacizden bahsetmiyorsundur inşallah. Babası vermiş ya otobüsün parasını diye bir yorum var. O zaman metrobüs duracak ve o durakta inilecek, e, indirecek. O ne saçma bir yorum olmuş ya. Ya rahatsız edildiği için yanına kimseyi oturtmamış olması saçmaymış. Yani daha önceden birisi taciz bile etmiş olsa e, yanına birisini oturtmama, yani herkesi böyle görebilirsin ama bu senin travman. Ki gel gelelim Beylikdüzü'ne doğru seyahat ediyor diyorsun. Daha bütün duraklarını düşün. Metrobüsü bilmeyenler için söylüyorum. Ortasından bile binmiş olsan, bak en başını falan katmıyorum ha. Kimisi bazen en başından en sonuna kadar gitmek zorunda kalıyor. Beylikdüzü de son duraklardan biri hakikaten. Beylikdüzü iyice böyle hani Trakya'ya yakın ya. <clears throat> Trakya'ya dediğim Edirne'ye yakın ya. O mesafe bir buçuk saat falan sürüyor. Bir buçuk saat ayakta kalmama şansın var. Bu yüzden insanlar tabii ki de sinirlenebilir. Çok normal. Ve böyle bir bahanesinin olması, daha doğrusu böyle bir nedeninin olması kötü tabii ki de. Ben tacizci miyim kardeşim? Bana ne yani? Sen rahatsız oluyorsan diye bir tepki ben de verirdim. Yalan yok. iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti sekiz bin beş yüz altı lira oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üç yılı asgari ücretinin sekiz bin beş yüz olduğunu açıkladı. Erdoğan Ocak ayına göre yüzde seksen dört, Temmuz'a göre yüzde elli dört virgül beş artış olacak. Beklenmedik bir tablo olursa ara düzenlemeden kaçınmayız. Aralık boyunca üç kez toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu uzlaşamadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün kameralar karşısına geçerek iki bin yirmi üç yılı için belirlenen asgari ücreti açıkladı. Buna göre yeni asgari ücret sekiz bin beş yüz lira olmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan milyonların takip ettiği konuşmasında asgari ücret belirlenirken geçmiş kayıpları telafi edecek hem de enflasyon öngörümüzü gözettik. Ara düzenlemeden de kaçınmayız. Net iki bin yirmi üç yılında sekiz bin beş yüz lira olarak mutabık kaldık. Ocak ayına göre yüzde seksen dört, Temmuz'a göre yüzde elli beş artış olacak. Böylece yıl içinde asgari ücrette yüzde seksen, e, kümülatif yüzde doksan beş oranında artış sağlamıştık. Yani şu, şu açıklamalara gerek yok abi bu arada. İşte Ocağa göre yüzde seksen dört, Temmuz'a göre yüzde elli beş artış. Artış var. E, alım gücümüz bundan çok daha fazla düştü. Ülkemizde faiz, kur, enflasyon cenderesinden çıkarma mücadelemizin meyvelerini toplamaya başladığımız bu kritik dönemde hakları ve dengeyi koruyan süreç izliyoruz. Enflasyon cenderesinden çıkarma mücadelemizin meyvelerini toplamaya başladığımız bu kritik dönemde.
O meyveleri biz daha iyi yemedik demek ki. Hakları ve dengeyi koruyan süreç izliyoruz. Sırtında küfe olmayanlar atıyorlar şu kadar veririz diye. Ama biz çok hassasız. Ee, yıl sonu itibarıyla nüfusumuzun seksen altı milyonu yakalaması mümkün. Bunları düşünmek zorundayız. Yeni asgari ücretin çalışan ve işverenlerimiz başta olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerini kullanmış. E, toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol yer aldı. Toplantıda işçi tarafını temsil eden Türk İş'ten katılım olmadı. Konuşmasının başında Türk İş'in katılım sağlamamasına da değinen Erdoğan, uzlaşma için samimi gayret sarf ettik. Çalışan ve işveren tarafı ortak rakam üzerinde anlaşamadı. Taraflardan biri katılmadı ama asgari ücreti ortada bırakamazdık. Geçmişte de hükümetçe sonuçlandırılan asgari ücret vardır. Türkiye'de büyüme gayretlerinin en büyüğünün çalışma hayatında aldığımız bir gerçektir. Asgari ücreti açıkladıktan sonra memur ve emekli maaşlarında artış da bu şekilde tespit edilecek. Ülkemizde iki bin iki yılında yüz seksen dört lira olan asgari ücret bizim dönemimizde real olarak, yani gerçek olarak yüzde yüz kırk iki oranında artmıştır. Şu an iki bin yirmi ikideki yüz seksen dört lirayla ya iki bin yirmi ikideki yüz seksen dört liralık asgari ücretle alınabilenlerle şu anda alınabilenler arasındaki farka bakmak lazım. Böyle baktığımız zaman çünkü evet, yani nedir? yüz seksen dört lira asgari ücret yüzde yüz kırk iki artmış. P. yüzde yüz kırk iki ne yahu? Helal olsun diyebilirsin sadece buna bakarsan. Ama şöyle bir şey var sevgili dinleyenler. Ben çok basit bir örnek vereyim. iki bin on altıda sıfır olarak aldığım arabamı, doksan bin beş yüz liraya aldığım arabamı iki bin yirmi ikide, bak burada bir saçmalık var değil mi? iki bin yirmi ikide dört yüz bin liraya sattım. Tam dört yüz bin liraya. Ama hesapladığım zaman o zamanın doksan bin lirasıyla daha fazla şey alabiliyordum. Ne almak istersem alayım. Ben bunu hesapladım. E şimdi baktığın zaman <laughs> şimdi doksan bin liraya aldım arabayı. <laughs> Tabii dört yüz bine sattım acı diyorsun değil mi? Böyle söylediğin zaman öyle bir kârdasın ki üf. E aldığım zaman verdiğim doksan bin lira şu andaki dört yüz bin liradan daha değerliydi. E ne anladım ben o işten? İşte orada o rakamların yanılgısına düşmeyin. Ki siz de bunun farkındasınız. Hani o zamanın parası diye bir laf var ya. Şuradaki bu yüzde kırk iki, yüzde yüz kırk iki oranındaki artması alım gücüyle de alakalı. Senin ne alabildiğinle alakalı. Kaç para olursa olsun. Umarım anlatabilmişimdir en basit şekilde. Geçtiğimiz yıl asgari ücrete yüzde elli oranında artış yapılmıştı. Gelir ve damga vergisi de kaldırılmıştı.
Ara zamla asgari ücret beş bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Bu arada şu gelir ve damga vergisinin kaldırılması e, herhangi bir işe yaramıyor. Daha doğrusu benim en azından gördüğüm, bilmiyorum bu konuda benden daha bilgililer muhakkak vardır ama sağdan soldan, eşimden, dostumdan, arkadaşlarımdan, e, büyüğümden, küçüğümden duyduğum, ya bir yerden bir vergi kaldırılıyor, başka bir yerden misliyle vergi olarak çıkarıyorlar onu. Benim her zaman gördüğüm bu. Ara zamla asgari ücret beş bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Hem hakları koruyan hem de denge gözeten bir yol izliyoruz. Biz hassasız, enflasyon rakamlarının düşüşüne şahitlik edeceğiz. Ülkemizdeki her vatandaşımızın planını bu hedefe göre yapmasını bekliyoruz. Beklenmedik bir tabloyla karşılaşırsak yine asgari ücrette ara düzenleme yapmaktan da çekinmeyiz. Biz milletimizle birlikte varız, asgari ücretle ilgili adımları da bu hissiyatla atacağız demiş. Güzel bir vaat, güzel bir vaat de biz milletimizle birlikte varız, asgari ücretle ilgili adımları da bu hissiyatla atacağız. Tamam. Toplantının ardından sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üç yılında asgari ücret net sekiz bin beş yüz T L olarak uygulanacaktır. Ülkemize, milletimize, çalışanlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun ifadelerini kullandı. Türk İş dokuz bin lira talep etmiş bu arada. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, önceki gün asgari ücret için teklifimiz dokuz bin lira, verirlerse imza atarız, vermezlerse masaya oturmayız ifadelerini kullanmıştı. Erdoğan ise buna yanıt vererek herkese göre adım atamayız, bizim sırtımızda küfe var, küfesi olmayanlar rahat konuşur demişti. Türk İş tarafı bugün uzlaşma sağlanamadığı için asgari ücretin açıklandığı toplantıya da katılmadılar. Sırtımızda küfe var. Tamam da herkesin rızkı o küfenin içinde yani. İşte bu yüzden siyasete girmiyorum. Siyaset benlik bir şey değil. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili dinleyenler. Çalışkan Kuru'ya katkılarından dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda yani cumartesi günü saat on üç sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Bursa'nın ilk ve tek patentli tescilli Karadeniz Radyosu Bursa Karadeniz F M. w w w nokta bursa karadeniz f m nokta com bursa karadeniz f m nokta com.